Ruthless'ın herkese merhaba arkadaşlar. Bir sonraki içeriğimizde böylece karşınızdayız. Nasıl Savaşılır Malta'yla. Bu şahsi olarak kendim çekmiş olacağım son Nasıl Savaşılır içeriği arkadaşlar. Geriye şu an itibariyle Meksika ve Maya var. Onları Çağdaş kardeşimizden destek alacağız büyük ihtimalle. Onun dışında şu anki planlamaya göre benim çekmiş olduğum son Nasıl Savaşılır içeriği bu arkadaşlar. Yine diğer bütün Nasıl Savaşılır içeriklerinde olduğu gibi burada da değinelim. Bota karşı oynuyoruz. Bunun sebebi de savaşırken, yani ben şu anda Malta alsam, karşımda gerçek bir oyuncu olsa, savaşırken bir yandan açıklayamayacağım şeyleri, zaman vakit bulamayacağımız şeyleri detaylı olarak sizlere açıklayacağız arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlayalım. Malta yerlilerle oynamaya müsait bir ırk mı? Müsaitliği var, oynayabilir. Ancak ama ve lakin şöyle bir durum mevzu bahis. Yerlilerle birlikte oynayacak daha iyi ırklar olduğundan dolayı, mesela İspanya olsun, Fransa olsun vesaire bunlar olsun, daha iyi ırklar bulunduğundan mütevellit Native'de yerlilerle birlikte çok fazla iş yapacağını düşünmüyorum Malta'nın. Yine de oynayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ama İspanya, Haduniş falan varsa karşınızda, örnek vermek gerekirse pek şansınız olacağını düşünmüyorum Malta'yla. Şu anki bu videonun yayınlanma tarihindeki Malta'nın durumu bu. Gelecekte belki güncelleme bir şey gelir. Daha iyi olur, bilemem. Şimdi arkadaşlar ilk önce bilmeniz gereken, ikinci olarak tabii bilmeniz gereken, ilk önce demişim pardon. Yerlilerin ardından şunu da açıklamış bulunalım. Malta olduğu yerde savaşırken savaşabilecek, yani güzel iyi iş yapabilecek bir ırk. Dağılma savaşına karşı pek elverişli bir ırk değil. Çünkü her tarafa kale kurarak ilerlemeniz gerekiyor. Kalelerinizin daha hızlı asker basmanızdan dolayı kaleden, normal diğer kışlalarınızdan, yani hastane diye geçiyor da Malta'da. Hastaneden asker basmak biraz yavaş olduğundan dolayı hızlı asker basmak için mecbur kale atmanız lazım. O zaman da kaleyi atmak için de yani vakit lazım. Ondan dolayı sağa sola böyle kaçayım, sağdan kurulayım, öyle savaşayım falan pek mantıklı bir fikir değil arkadaşlar açıkçası Malta'yla. Böyle bir durum mevzu bahis. Olduğunuz yerde savaştığınızda asıl güçlüsünüz. Dağılma savaşına pek gelemiyor. Şimdi gel gelelim kurulum düzenine. Arkadaşlar kale kullanıyorsunuz. Kale inşa sınırını vesaire artırarak sürekli kalelerden asker basıyorsunuz. Bunun sebebi de şu. Demin de değindiğim gibi normal hastanelerinizden veya işte komutanlıklardan vesaire bastığınız birimler daha yavaş çıkıyor. Kaleden hızlı çıkıyor. Mesela en basit bir örnek, bakın gözünüzün önünde göstereyim. Bir kaleyi ve aynı anda da bir hastaneyi seçiyorum. Aynı birimi basıyorum. Hospitaller Şövalyesi.
Bakın çıkış hızını aktüel olarak görün. Bak kaleden çıktı. Hala bekliyorum hastaneden çıkmasını mesela bakın. Anca çıktı. Bu savaşta sizi bayağı geriye düşürecek olan bir şey. O yüzden hastane hiç kullanmıyorsunuz. Sadece geliştiriyorsunuz falan neyse. Yerine sürekli hababam kale atıyorsunuz. Yani hastane belki şeyde base'in içinde ne olur ne olmaz diye bekletirsiniz. Hani kale olmayan yerde belki hızlı kurayım da oradan çıkartayım diye belki rakibiniz dağılıp sağa sola kaçıyordur vesaire olabilir. Aynı şekilde mesela ejder ya da aynı anda basalım, yani komutanlıktan çıkıyor ya süvarileriniz arkadaşlar. Aynı birimi basıyorum. Yine aynı şekilde gördüğünüz üzere kaleden çıktı. Hala yarıda daha yüzler bekliyorum mesela. Örnek vermek gerekirse. Hala çıkmadı. Anca çıktı. Aynı şekilde mesela top yerine kullandığınız, birazdan geleceğiz, ateş atar var. Onu da siz kaleden basabiliyorsunuz. Yine aynı şekil. Kaleden çok daha hızlı çıkıyor. Falconet de aynı şekilde hızlı böyle basabilirsiniz kaleden. Gördüğünüz gibi daha yarıda, örnek vermek gerekirse. O yüzden arkadaşlar bu saydığım sebeplerden aktüel olarak gördüğünüz şekilde kaleden asker basacaksınız. Kaleleriniz de güçlüdür. Yani bir yere de kurulunca size atmaları biraz zor arkadaşlar. Çünkü 4 tane kale olduğundan dolayı hani hemen öyle 2 tane havan basayım, yok edeyim geçeyim Malta'yı olmuyor pek. Hani bir tane kalenin zaten 13.500 canı var. Kışlanın 2500 var, öyle söyleyeyim. Kolay değil yani Malta'yı yarmanız, kuşatma yapmanız Malta'ya karşı ama şimdi gel gelelim. Şöyle bir durum mevzu bahis arkadaşlar. Malta ile nasıl savaşacağız? Bir kere sabit silahtan başlayayım anlatmaya. Sabit silahınızı kaşifiniz aracılığıyla dikiyorsunuz. Bu olduğu yerde popülasyon kaplıyor. 5 nüfus. Yalnız 5 nüfusun hakkını veren bir birim. 40 menzili var arkadaşlar. Gemi karşıtı 51, hatta uzun menzilli saldırı 60'a kadar çıkıyor. Çok inanılmaz bir menzil. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama yani burada gözükmüyormuş pardon. Ama 40 menzil normal toplara karşı bile etkili.
Il-ġurnata tajba.
Yani topa 0'a 15 vuruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç vurduğunu görüyorsunuz. Yani <laughs> bu tabi bu arada kule birimi yerine geçtiği için otomatik ateş ediyor. Direkt yok ediyor geçiyor. 6 alan hasarı, 450 bombardıman saldırısı var. Gerçekten 5 nüfusun hakkını veriyor arkadaşlar. Zaten atlı topçu 6 nüfus yani. Oradan hesap yapın mesela.
Yes. Ready.
Bundan gördüğünüz gibi herhangi bir inşa sınırınız yok.
Menso. Yes.
Savaşırken savaştığınız yerin biraz arkasına, mesela siz şurada savaşıyorsanız hemen şuraya bir tane, iki tane böyle kurabilirsiniz.
Yes. Ready.
3 taneye kadar.
Evol.
Yani çok da fazla kurmayın çünkü nüfus kaplıyor sonuçta. Hatta 4 tane bile olabilir yani.
Command. Yes.
Habire sabit silah kurup durursunuz.
Menso.
İleri atılırken de böyle toplayabiliyorsunuz bunu. Bu böyle toplanıyor. Birazdan ben konuşurken toplanacak. Kaynak da geri geliyor. Yani arabaya falan dönüşmüyor toplama derken ama kaynak geri geliyor. İleri tekrar kuruyorsunuz vesaire. Bunun bir de inşaat sınırı şu anda yok yani.
Sadece popülasyonunuzu geri almak için zaten böyle bir şey yapıyorsunuz. Durum bundan ibaret. Bir de topçuluk birimlerine, kendine özel birimlere geleceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi topçu olarak atlı topçunuz zaten yok. Zaten ihtiyacınız da olacağını çok fazla düşünmüyorum. Yalnız bakın gördüğünüz gibi bu arada laf arasında gitti. Kaynağı geri aldım. Yalnız tophaneden veya tabii ki hisarlardan ateş atar yerine geçen, yani roketçi basıyorsunuz. Tabii geliştirmelerini aldığınız için roket atıyor bu.
Gran Mastro.
Bu 22 menzilli. Bunu avcı yeri ve topçu yerine geçen birim olarak da düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ekstradan şunu da söyleyelim. Bu arada bunu durdurup da şey yapalım çünkü <laughs> şimdi bot saldıracak falan. Onun dışında sevgili arkadaşlar zaten havanınız, kulveriniz normal Avrupa ırklarına benzer şekilde oynuyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Arkadaşlar bakın. Malta'nın sıkıntılı yönü şu. Normal piyadelerin hepsi iki popülasyon. Ve bu ırk 105 köylüyle oynuyor. Bunlar arabalı köylü falan filan var derken
Ordnijiet.
hatta şunları da silelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi 111 popsunuz. Yani 89 popülasyonunuz var. Asker basımı için. Bu da popülasyonunuzu çok dikkatli kullanmanız gerektiği anlamına geliyor Malta ile. Yalnız bunların hepsi olurken bir yandan da zaten Ejder ve Hüssar'ın iki pop olması hadi normal karşılıyorum ama zaten çoğu ırkta öyle ama normal bakın Hospitaller Şövalyesi, el gücü piyadesi, ağır piyade yani Doppelsöldner veya Samuray gibi düşünebilirsiniz bu piyadeyi. O da iki pop. Gözcünüz var. Gözcünüz var. Silahşör yerine geçen o da iki pop. Yani bu biraz size sıkıntı yaratıyor. Savaş alanında bayağı bir problem yaratıyor öyle söyleyeyim. Sizin savaş alanında zaten arkadaşlar Avrupa ırkı gibi olduğunuz için şöyle göstereyim. 5, 6 kul verin. Bir tane havan bastınız zaten. Sabit silah kurdunuz iki tane.
Yes, Immensa.
Sabit silah kurdunuz. Şöyle şey yapayım. Göstermiş olayım. Zaten 150 popa kadar geldiniz.
Mio dai mostra degli cannoni nemici.
Basilisklerle falan birlikte. 100, 100, 149 popsunuz. 150. Bunun üzerine yani yine siz bilirsiniz ama doğru düzgün popülasyon basacak, şey yapacak durumunuz yok. Anca şöyle yapabilirsiniz. Ne bileyim top yine basarsınız. Bir iki tane daha top basarsınız kendiniz. Birkaç alev atar demişim. Roket atar basarsınız. Roketçi basarsınız.
Yes.
Yanına da artık full geri kalan popülasyonunuzda ejder basarsınız ki kendinizi süvariden falan koruyabilmek için diyelim. Durum bundan ibaret. Şöyle Evet, anca bu şekil yapsanız daha mantıklı gibime geliyor. Yine aynı şekil gözcü de oynayabilirsiniz ama fazla yer kaplamayacaktır. Gözcü gördüğünüz gibi 17 tane bastığınızda karakol vesaire ya da hisar inşa edebiliyor zaten.
Mandament. Yes, sir. Lejn il-pożizzjoni.
Problem değil. Durum bundan ibaret. Ekstra olarak da şunu söyleyeyim Malta ile ilgili arkadaşlar. Baruthane inşa ederek, yani depo inşa ederek gördüğünüz gibi saldırı hızlarını arttırabilirsiniz. Birimlerin, etrafınızdaki birimlerin. Hatta o 22 saniye dolsun ki onu da gösterebilelim. Çünkü şey esnasında ben kuramıyorum baruthane. Komutanlıklarınıza bir de şunu söyleyelim.
Lesta la yes, sir.
Komutanlıklarınıza bir yerden bakın tünele sokup diğer taraftan çıkartmak gibi düşünün. Birimleri soktuğunuzda diğer taraftan çıkartabiliyorsunuz aynı birimi.
Pronti?
Biraz bekliyorlar ama diğer taraftan çıkabiliyorlar. Yani ani base işgallerinde falan hop sok çıkar yapabilirsiniz. Böyle bir durum var.
Ready. Come on.
Böyle bir durum var. Şöyle baruthane gördüğünüz gibi şöyle savaş alanına belirli noktalara saldırı hızlarını arttırmak için gördüğünüz gibi
Inkun attent. Mandament. Inkun attent.
2.70'e düşürüyor 3 olan saldırı hızını. Bu tabi rakibiniz yaklaştığı zaman şöyle kendi kendine patlatma yapabiliyorsunuz. Öyle bir gerçek var. Bakın menzili görüyorsunuz bu arada. <laughs> Menzili görüyorsunuz. Sırf bunun için eğlencesine oynanabilir. 60'a 60 basit ve bunu patlattığınızda çok ciddi yanındakilere hasar veriyor. Böyle bir birim. Yani Malta'da söylenecekler bu kadar. Nasıl savaşıldığı bu şekilde Malta'yla. Gördüğünüz gibi popülasyon sıkıntısı yaşıyor biraz ırk. Problemli bir ırk o yüzden. Öyle söyleyebilirim. Yine paralı asker geçişine son olarak değineyim. Çok fazla ihtiyacınız olmaz ama 3. çağa geçerken çağ atlama seçenekleri arasında en sağda topçuyu aktifleştirme seçeneğiniz var arkadaşlar. Ve 5. çağda da paralı askerlerin darbe puanını ve saldırılarını büyük ölçüde arttırma seçeneğini seçerseniz topçuyu şöyle bir popülasyona çıkan topçuları kullanabilirsiniz.
Preparado.
Bu gerçekten etkili bir birimdir. Avcı yeri yerine geçer. Yalnız ne kadar ihtiyacınız olur bilemem. Çünkü zaten toplarınız var. Sabit silah falan iş yapıyor bir.
Gran Mastro.
Onun yerine. İki, roket atar zaten basıyorsunuz ediyorsunuz. Yani düşman ağır piyadesini kesmek sizin için problem değil. Aslında süvariye karşı kendinizi savunmak biraz problem arkadaşlar bu ırkta. Mesela Fransa'nın jandarma spamı biraz ciddi problemler yaratabilir sizin için. Örnek vermek gerekirse. Durum bundan ibaret. Yine paralı askerle falan bir şekilde iş çözülür mü, şey yaparlar mı emin değilim. Ama Malta savaşırken bu açılardan problemli bir ırk. Söyleyeceklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Evet, bu içeriğimizde böylece sonlandırmış oluyoruz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere diyelim. Lafı çok fazla uzatmadan, sizi de çok fazla yormadan, bunaltmadan. Yine belirtebilirsiniz sorunuz olursa veya eklemek istediğiniz. Yine unuttuğumuz bir şeyler vardır. İnsanlık hali olabilir. Yine yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Inkun attent.
Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz diyelim.